Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu e, bir motokuryeye çarpmıştı aracıyla. O motokurye hayatını kaybetmişti. Ardından kaçmıştı e, ve Türkiye'ye getirilmişti. Şimdi ilk mahkemeye çıktı. E, ara celseye getirildi. Hakkındaki yakalama kararı da kaldırıldı böylelikle. Nedir son durum? Hemen dönelim. Esra Kürek bizi bekliyor. Detayları anlatacak. Esra, duyabiliyor musun beni?
Evet, önemli gelişmelerden bir tanesi aslında Fatih'te motokurye Yunus Emre Göçer'e arkadan çarparak ölümüne neden olduğu iddiasıyla hakkında yakalama kararı çıkarılan ve altı yıla kadar hapse istenen Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu ara celseye getirildi ve burada ifade verdi öncelikle. Ardından da hakkındaki yakalama kararının çıkarılmasına karar verildi. Yunus Emre Göçer'in eşi Öznur Göçer de soruşturma aşamasında şikayetini geri çekmişti. Ve bugün önemli gelişmelerden bir tanesi olarak İstanbul otuz üçüncü Asliye Ceza Mahkemesi'nde Salı günü on altı Ocak'ta görülecek duruşma öncesinde yakalamalı olan sanık Türkiye'ye geldiği ve bugün duruşmaya çıkarıldığı öğrenildi. Duruşmada tercüman eşliğinde ifade verdi ve eski savunmalarını da tekrar ettiği öğrenildi. Mahkeme ifadesi alınan e, Mohamud hakkında yakalama kararını ise geri aldı. Hakkındaki yurt dışı yasağı kaldırılan sanık serbest bırakılmasına ve duruşmalardan vareste edilmesine karar verildi. Duruşma sonrasında sanığın işlemlerinin ardından da adliyeden ayrıldığı öğrenilen bilgiler arasında yer alıyor. Fatih'te yaşanmıştı bu olay, hatırlayacaksınız. Ardından da bugün yaşanan gelişmeyle birlikte kendisinin yakalama kararının kaldırıldığı ve ardından da adliyeden ayrıldığı öğrenilen bilgiler arasında yer alıyor.